Efendim.
En iyi kadın TikToker ödülünde sıra Özcan Bey açıklayacak. Onu hemen zarfı alalım.
Merhabalar tekrardan.
Özcan Beyler ideal damat adayı gibi zaten aramızda ve sahneden hiç inmemesi gerekiyor aslında.
Evet. <laughs>
Evet, en iyi kadın TikToker ödülü.
Evet.
Cemre Solmaz.
Evet, alkışlar Cemre Solmaz için. Çok genç ve çok başarılı bir isim geliyor.
Cemre Solmaz.
En iyi kadın TikToker ödülü.
Özcan Bey'den bırakmıyoruz size ama.
Öncelikle merhabalar hepinize. Çok güzel gözüküyorsunuz buradan baktığımda.
Biraz daha mikrofona yakın lütfen.
Ee, tamam boyum yetmez diye korkuyordum ben de. <laughs> Ee, bir şeyler söylemek istiyorum. Ben bir müzik platformundan buraya geldim. Buralara geldim. O yüzden bu kadar e, saygıdeğer isimlerin önünde ödül almak beni çok gururlandırıyor. Çünkü ben tek tek sayamasam da şu an yüzüme bakan herkesin şarkısıyla çok güzel videolar çektim. Ve e, sizlere teşekkür ediyorum. Bahçeşehir Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum. Ve beni destekleyip bu ödülü almama sebep olan tüm takipçilerime kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Biz de Cemre Solmaz'ı.
Tebrik ederiz. Özcan Bey'den.
Özcan Bey, sırada en iyi erkek TikToker ödülümüz var. Onu da yine Özcan Bey verecek.
En iyi erkek TikToker ödülü. Bakalım kime gidiyor? Evet, Cellat.
Hoş geldin. Merhaba.
Ee, yeni projelere başladığımız bir dönemdeyiz. Üstümde bunun ufak bir yorgunluğu var. Ama öncesinde böyle bir ödül alıyor olmak çok mutluluk verici cidden. Ee, takipçi etiketim bugün dokuz nokta dört milyar izlenmeye ulaştı. dokuz nokta dört milyar izlenmeye ulaştı. Bu ödülü onlara armağan ediyorum. Ekibimle birlikte Türkiye'de olmayan projeler yapmaya başladık. Bomba gibi geliyoruz. Teşekkürler.
Cellat'ı tebrik ediyoruz. En iyi erkek TikToker ödülünü aldı.
Teşekkürler.
Sırada en iyi YouTuber ödülümüz var.